Hop.
Enemy.
Oyuncu musun lan? Doruk.
Down.
Bak bana hava yapma Doruk. bir ve üç ama sen ben Bay Doğan'ım aga. Ben buralara kolay kolay gelmedim. Ne yemekler sarf ettim.
It's black and white.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Doğan, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber
Enemy.
elli milyon tane adam indi buraya. Uzun zamandır Sanhok haritasında arkadaşlar sizlerle beraber gameplay çekmiyordum. Dedim bari bir Sanhok haritasına girelim, orman adasında biraz şov yapalım. Değil mi kardeş?
Enemy.
Buradayım, burada.
Enemy down.
Yeni güncellemeden sonra Sanhok haritasında güzel bir video çıkar diye düşündüm ama şu an oyun az droplanıyor. Alt, aha. Sen silah mı bulamadın? He? Kıyamam. Abi bot, o bot herhalde. Bot değil, bot değil.
Down.
Ay ne bak. Ben sandım ki bot da içeri attığı için canım o kadar gitti sandım. Ulan ne F iki atırdı adam beni. Bu arada arkadaşlar aşağıdan video beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Beni çok mutlu edersiniz. Bu video sizlerden tam tamına bin like bekliyorum. Ben size güveniyorum. Siz atarsınız, cansınız, iyi ki varsınız. Aha ses. Kardeşim. Yeni Pomp'in e, Crusader'ı o kadar saçma ve kötü ki. Çok güzel ama. Bir dakika, bir dakika. Aa dur. Kardeşim bir dakika. <laughs> Bak, mermileri öyle boşa kullanmayacaksın bak. Dur sana göstereyim ben. Gel. Giy şunu. Aferin. Çok güzel aldın ağzına. Tövbe estağfurullah, şimdi yanlış anlıyorum. <laughs> Neyse. Hemen devam edelim de. Konuyu konu değiştiren. Evet arkadaşlar, ne diyorduk en son? Ee, pompaların ucunu değişimi çok güzel olmuş. Belki S on iki oyuncuları daha da azaldı diyebiliriz yani. Gerçekten çok akıllıca bir şey yapmışlar. Helal. Abi vektör, abi vektör ne gözünü seveyim. Şu an burada daha bir tane ekip var bak. Sıkıyor. Papaz. Papaz burada. Papaz da papaz. Kardeşim arkandayım. Lan vektöre bak. Ne ma? Meto'ymuş pardon. Takım abi bak dört kişi bunlar. Ben bunu direkt bitirebilseydim çok güzel olacaktı. Ah geldi. Hayırdır lan?
Ben sana kaldırabilirsin dediğimi hatırlıyor muyum lan? Hayırdır? Papaz. Papazla papaz olduk. Siz bir bitireyim de akıllanın. Mikrofonu açmış tümüye beni vurursa kesin sövecekti. Neyse ben yine de hiçbir şey demeyeceğim. Kimsenin günahını almayalım derken adam üstten geliyor. Bir dakika abi. Buradan tüymemiz lazım. Üstte avantajı, üstteki her zaman avantajlıdır. North'un olsun headshot bakı atabilir. Derken önümde var. Yılan. Niye atıyorsun oraya? Hiç yakışır mı? Lan lan dur dur. Ölemem. Ay Sevda. Sevda bak seni salıyorum tamam mı? Takım arkadaşlar söyle beni vurmasın, ben gidiyorum buralardan. Hadi görüşürüz kardeşim. Hadi görüşürüz. Yaşamak için yaşamasına izin vermek zorundayım arkadaşlar. Hayatın acı gerçekleri. Ulan bunlar daha hala Paradise'da. Ama nerede bilmiyorum. Hop. Oyuncu musun lan? Doruk. Bak bana hava yapma Doruk. Nerede lan Sevda, nerede Sevda? Sevda'yı kaldırdığını biliyorum. Yenge nerede yenge? Hey! Yenge duydum sesini yenge. <laughs> Yenge silahın mermisini niye daha önce değiştirmedin? Gelmiş karşımda şarjör değiştiriyor ya. Hiç yakışıyor mu senin gibi bir oyuncu yenge? Loot'a bak. Çıldırtıyor beni ya. Anam A K. Anam A K ver A K'yi. Son gücelden sonra favori silahım A K aga. dört x'le beraber. Bir de altı olursa çok güzel oluyor da. En iyi altı ile gidiyor A K M. Deneyin arkadaşlar, A K M artı altı x mükemmel gidiyor. Aha. Motor mu lan? Sonunda motor, yemin ediyorum ya. Lan. Gözünü seveyim, bir dakika bir dakika. Motor dedik adam çıktı. Kardeş seni bombaya oturtayım mı? Bak bak hele bak nasıl sürünüyor bak. Eski sevgilim gibiler mübarek, tut şunu. Ağzında patladı ha. Demek ki senin ağzında patladı bomba. Bu arada adamlar <laughs> aynı bizim ekip gibiydi gençler. Birbirini patlatmaya çalışıyordu. Molotof mu çekmişti, bir şey çekmişti orada ama. Öyle böyle <laughs> kendi takım arkadaşını yakmaya çalışıyordu. Nereye gitti oğlum sen nereye? Bunun loot'u gitti. Neyse. Direkt adam arayalım. Fazla killimiz yok çünkü şu an. Oğlum bu drop'u biz alsak. Açıktı ama ya. Abi bu drop'u almamız lazımdı ama.
Ama kill daha önemli abi. Ama kill daha <laughs> önemli. Geldim geldim dur. Dur dur beni çağırıyor bunlar. Haydır lan. Avuklu sıkıyor abi de. Dur dur dur. Kars kar bakıyor. yüzde seksen kar bakıyor bu ibne. İki level kaskım var, hiç risk atamam. Ulan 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 sakın M yirmi dört çakma Berkay bana. Abi peki hiç sektirmeyip adam vuramamama ne diyorsunuz? Bir dakika. Berkay, Berkay seni bitireceğim, kusura bakma. Yoksa seni çalarlar. Hiç uğraşamam böyle şeylerle. Tepede de adam vardı. Onlar bana gelecek şimdi. Çok kötü yerde kaldım ya. Dejavu yaşıyorum. Bir arada <laughs> ölmüştüm burada. Bayağı önceydi yani. Kill rekoru kıracaktım hatta. Video YouTube'da var arkadaşlar. Lan sen hayırdır lan? Herkes yapabilirsin diye bana da mı yapacaksın ha? Alalım Gürkan. Gürkan dur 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 dur. Çok kötü arada kalacağız aga. Tepede var, önümde var, karşıda var. Lan lan. Gökhan, hepsi Gökhan lan. elli milyon tane Gökhan var şu an o maçta. Vurdukça çoğalıyorlar, vurdukça çoğalıyorlar mübarek. Gökhanlar her yerde. Lan bas şunu. Lan bak nereden sıkıyor. Karı da var abi. Hiç risk atmak istemiyorum ya. İki el kaskım var, tek yerim. Arkada var, önde var. Nereye gideceğim şaşırdım. Ama alan bende, ağlayın. Bak. Ay dur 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 dur. Soldaki kar bakıyor bana. Ya nasıl ya? Düşsen öleceğim mi kardeşim? Lan lan dur dur. Adam gelmiştim mi? Bomba fırlattı, gözünü seveyim. Salak al işte. Abi bir tane daha Gökhan. Lan ne oluyor oğlum? elli milyon tane Gökhan var. Bu arada bombayı tutar mı? Seni ben bir bitireyim. Şu an arkadaşlar sövüyor seni atacağım bombanın diye derken biraz geri çekeceğiz abi. Adamlar çok kişi geliyor. Şu an işimiz çok zor. bir ve dört mü? Yok. bir ve dört olamaz. Daha Gürkan kendi takımı işi patlattı. Büyük ihtimal bir ve üç kalacağız sonra. Çok zorlu olacak. Şunu hol takalım. Risk atmayalım. Al işte bir ve üç. bir ve üç ama sen ben Baydoğan'ım aga. Ben buralara kolay kolay gelmedim. Ne yemekler sarf ettim. <laughs> Gel gel. Hayırdır lan Romeo? Aşkını mı kaybettim? Bir dakika bir dakika.
Lan gelsene, gel gel. Bırakın gelsinler. Gel gel gel, sen de gel. Sen lobiye sizi şöyle alalım abi. Let's go, let's go. Ağlayın. on sekiz kill, iki bin yedi yüz yetmiş hasar abi. Mükemmel ötesi bir maç ya. Lan sonunda bir ve üçü mükemmel attık abi. Oh sonunda yani öleceğim sanmıştım bir ve üç kalınca dedim gittik abi, yine olmayacak ama oldu. <laughs> Bay Doğan abi mükemmel. Arkadaşlar umarım video beğenmişsinizdir. Bu tarz için video beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanetsiniz.